Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli seyirciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Kardeşlerim dizisi videosuyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Arkadaşlar, bugün sizlerle Kardeşlerim dizisinin başrol oyuncularından olan Asiye ve Doruk aşkından çok özel ve güzel sahnelerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Siz de çiftimizi beğenip destekliyorsanız, onları bir arada daima görmek istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.